Hepinize selamlar. Dün güzel bir gündü, kütüphaneye gittim ve birbirinden güzel 3 kitap aldım. Şimdi bu 3 güzel kitabı sizlerle paylaşmak istiyorum. İlk kitap Ahmet Mithat Efendi'nin Çingene isimli kitabı ve ben bu kitabı bitirdim. 94 sayfaydı ve şu an size arka kapağını okumak istiyorum. Ahmet Mithat Efendi Çingene adlı romanında genç bir beyzadenin güzel bir çingene kızına aşkını anlatırken konuya Tanzimat döneminin temel düşünsel eksenlerinden medeniyet ve medenileşme kavramları çerçevesinde ele alır. Eser Çingene sevgilisi dışında Hintli bir öğretmen ve Ermeni bir ressamın da dahil olduğu etnik bir açıdan heterojen bir çevre içinde kurgulanır. Genç ve zengin İstanbullu beyefendisi ile güzel ve yoksul Çingene kızın toplumsal konumlarındaki zıtlık eğitimle medenileşme suretiyle aşılabilir mi tartışmaları sürerken o dönemde Çingeneler hakkındaki kimi yanlış önyargılarla yazar tarafından sorgulanır diyor. Zaten Ahmet Mithat Efendi'den de yine bir kitap okudum ve sonuçları şey oluyor, yani çok farklı oluyor ve bu kitabın sonucu da çok farklı. Bunu okuduğum kitaplarla beraber paylaşacağım. Şimdi okudum, <laughs> okudum diyorum, hala okudum diyorum. Aldığım diğer bir kitap Goethe'nin İnfazı, Victor Glass yazıyor. Bu da 1783 kışı. Genç Jonathan Katharina Höhn, Weimar'daki bir değirmende hizmetçidir. En ağır işleri yapmasına, donmuş nehirden su almaya gitmesine, çoğu zaman aç olmasına rağmen sızlayan bedeni anlamadığı bir şekilde her geçen gün büyümeye devam etmektedir. Hamile olduğunu anladığında ise doğuma neredeyse haftalar kalmıştır. Bebeğinin göbek bağını kesmesi için bir bıçakla bırakıldığı köşede kendinden geçer, uyandığında bebeği yanı başında ölü bulur. Aynı günlerde John Wolfgang von Goethe ününün doruklarındadır. Ay, burayı okuyamadım, ismi yanlış telaffuz. Yakın zamanda soyluluk mertebesine yükseltilmiş, aynı zamanda Maliye Bakanı olmuştur. Genç Werther'ın Acıları hala en çok okunan romanlarından, Faust ise aynı zamanda yakın arkadaşı olan Dük'ün en sevdiği eserlerdendir. İkili Orta Çağ karanlığının hüküm sürdüğü prensliği aydınlığa çıkarmak için yeni reformlar yapmaya, yeni kaynaklar bulmaya karar verdiği sırada dillere düşmüş bir davada fikir bildirmeleri gerekir. Gizli danışman Goethe'nin kararı belirleyebilecek tavsiyesi bebeğini öldürmekle suçlanan bir hizmetçinin infazından mı yoksa affından mı yana olacaktır diyor. Victor Glass gerçek mahkeme kayıtlarından faydalanarak yazdığı Goethe'nin infazında Höhn ile kadınların tarih boyunca çektiği acılara, Goethe ile ünlü yazar, siyasetçi ve doğa bilimcinin samimiyetle çizilmiş portresine, ikisinin öyküsünü birlikte aktararak Aktararak ise sınıflar arasındaki uçurumu odaklanıyor ve yaşananlardan derlediklerini yalın ve sürükleyici bir üslupla kurguyla aktarmayı başarıyor diyor. Bu kitabı da çok merak ediyorum. Yine okuyacağım kitaplar birikti. En sonuncusu ise Son Şans Kütüphanesi, romantik ve samimi diyor. Şöyle size gösteriyorum. Yalnız bir kütüphane olan June Jones, büyüdüğü sakin İngiliz kasabasından hiç ayrılmamıştır. Utangaç ve içine kapanık olan June, hayatını dünyaya açmaktansa kitapları gömülerek geçirmeyi tercih eder. Ne var ki kütüphanesi kapanma tehlikesiyle karşı karşıya kalınca yaşadığı yerin kalbi olan ve annesinin en güzel anılarının içinde saklayan bu yeri kurtarmak için rafların arkasındaki yerinden çıkmak zorunda kalır. Kütüphaneyi kurtarmak için kampanya yürüten bir grup sıra dışı ama fedakar kasaba sakininin arasına katılan June, annesinin ölümünden bu yana ilk kez kendini insanlara açmış olur. Tam da bu sırada eski okul arkadaşı Alex şehre geri döner ve o da yardım elini uzatmaya hazırdır. Herkes iyi kalpli bu kadın, ona karşı hislerinin farkındadır. Ama June birinin onu bu şekilde değer verebileceğine inanmak istemez. June, kendisi için çok şey ifade eden bu yeri ve kitapları kurtarmak için hayatındaki değişikliğe gitmek zorundadır. Peki ama kitapların güvenli kucağından çıkıp arkadaşlıklar, fırsatlar ve aşka dolu bir dünyaya yardım etmeye cesaret edebilecek midir? Ay, önce kitaplar, önce o kütüphane kurtarılmalı. Ben olsam önce kütüphanem derim. <laughs> Tam bir kütüphane sevdalısı olarak ve diyorum ki her zaman bu şeyi söylüyorum. İyi ki kütüphaneler var ve ben bu kütüphane sayesinde pek çok kaynağa da ulaşmış olabiliyorum. Hem bireysel olsam bu kadar çok çeşitliliğin ve geçmişte çıkan kitapların da bu kadar farkına varamayabilirdim. Dediğim gibi bakın 3 tane güzel kitap aldım. Bir tanesini okudum. Bir tane okuyorum. Ondan sonra ne okuyacağımı bilmiyorum. <laughs> Elimdekilerden bir tanesini tabii ki tercih edeceğim. Bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Siz de kütüphaneye gitmeyi unutmayın. Farklı seçeneklerle karşılaşacağınıza inanıyorum. Evet. Kendinize hoşça kalın. <laughs> Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.